Bir insan bir şeyi yapıyorsa hep yapar. Değişmez. Sen karakterini değiştirebilir misin? Ben değiştiremem karakterimi. Ben buyum. Değişmez insanlar. Keşke değişebilseler. Ama değişmezler. Yapan hep yapar. Hayatınızdan diyor sizi mutsuz eden insanları atın ki mutlu edeceklere yer açılsın.
Evet.
Sizi böyle ezen, hor gören insanları çıkarın ki sizi yüceltecek, ruhunuza iyi gelecek insanlara yer açılsın. Yani şunu anlatmaya çalışıyor. Hayatından diyor kötü insanlardan vazgeç. Seni ezen, hor gören, aşağılayan, sevgisizce davranan bunları çıkart hayatından diyor. Doğru. E tabii şimdi o insanlarla beraber yaşaya yaşaya ne yapıyorsun? Bir unutuyorsun sana güzel gelecek insanları. Onları def et. Yeni gelecek insanlara gerçekten o zaman yer kalıyor.